Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre Duran. Köyde Bir Gün kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün koyunlarla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Koyunlarda gebelik, koyunlarda gebelik dönemi ve doğum ve doğum sonrası hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Bugün çarşamba galiba. Evet, çarşamba. Günlerden çarşamba. Şu anda saat 11, 11.30 civarında. Psst. Tamam, ürkütecek kedi git. Kedi geldi canım. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Yani bir tane abonenin bile arttığını görünce gerçekten mutlu oluyorum. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımı beğenip bol bol yorum yapabilirsiniz. Yani bu videomu izleyen herkesten bunu rica ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Köyde Bir Gün kanalına. Evet arkadaşlar, konumuza geçelim. Şimdi koyunlarda gebelik dönemi. Yani bu dönem, yani yerel ırklarda bizimki Kangal Akkaraman olarak geçiyor. Yani yerel bir ırk. Bu ırklarda genellikle ilkbahar ve sonbaharda kızgınlık dönemi oluyor. Yani genel olarak öyle oluyor. Tabi arada bir de şey olabilir, kızgınlığa gelebilir ama genel olarak böyle. Ve en sağlamı, yani verimliliğin en çok olduğu kızgınlık dönemi sonbahar kızgınlığı. Yani biz normalde 10. ayda falan koç katılıyor. İşte gebelik bu safhada başlıyor. Yani 10. ayda başlıyor. Koyunlarda gebelik, ilk başta şunu söyleyeyim. Koyunlarda gebelik 145 günle 155 gün arasında sürer. Yani ortalama olarak 5 ay olarak kabul edilir bu süre, bu zaman. Yani koyunların gebelik dönemi 5 ay. Bu koyunların bu 5 aylık sürecini biz 3'e ayırabiliriz. Yani 3 kısımda ele alabiliriz. Bu ilk 45 gün, 45 günle 90 gün ve 90 günle son 145 ve 150 günleri arasında 3 kısımdan ayırabiliriz. İlk 45 gün, yani ilk 45 gün tutunma olarak, yani yavrunun, yani spermin ana rahmine tutunma dönemi olarak adlandırılıyor. Yani bu dönem şöyle önemli. Bu dönemde genellikle işte yavru atma veya bırakma olayları sıklıkla bu dönemde olur. Yani bir sürü değer koyunlar sürekli döndürüyorsa, yani tekrar tekrar koça geliyorsa büyük ihtimal bu dönemde tutunma, yani ana rahmine tutunma olmadığından dolayı bu gerçekleşir. Tutunamıyor ve tekrar bir 15-20 gün sonra, 16 gün sonra işte 15 ile 20 gün arasında tekrar koça gelir. Bu kısımda genellikle yetiştiriciler, yani bizler bunu fark etmiyoruz. Çünkü bu olduğu zaman düşük olarak olmuyor. Ana rahminde direkt koyun tarafından emilimi sağlanıyor ve yani hiçbir belirtisi olmuyor. O yüzden hiçbir yetiştirici bunun farkında olmaz. Yani bunlar tekrardan koça gelir. Yani bu dönemde ilk koç katıldığı zaman da koyunların fazla yürütülmemesi, ürkmemesi, işte strese girmemesi önemli. Yani eğer yaylımdaysa uzak yerlere gitmemesi gerekiyor. Koyunların ürkmemesi gerekiyor. Yani bunun en önemli şeyi bu. Bunların olmaması gerekiyor. Eğer koyun strese girerse bu esnada tutunma biraz zor olur. Yani ilk 45 gün gerçekten çok önemli. İkinci evrede eşinin, yani koyun zarının, kuzu zarının koyun karnında gelişme dönemidir. Yani bu eş dediğimiz kısım, yani bunu eş dediğimiz şeyin kuzunun ana karnında bulunduğu bölme olarak adlandırılır. Bu yavru zarının oluşma sürecidir. İlk 90 gün, yani 45 günle 90. günler arasında bu kısım yer alır. Burada da yani bu kısımda yani ilk 90 gün yayılıma gidebilir hayvanlar. Çünkü koyunun gereksinim duyduğu şeyler biraz daha azdır, minimum düzeydedir. Çünkü kuzunun gelişimi yani fazla olmuyor bu esnada. İşte ilk 45 gün yavrunun tutunması ana rahmine, ilk 45 günle 90 gün arasında da yavru zarının oluşma süreci olduğundan dolayı koyun fazla bir, yani ekstradan bir yeme, bir şeye ihtiyaç duymuyor. Yani bu esnada koyunlar normal dağda yayılabilir yani. Ama en önemli kısım tabii ki 90 günle 145 gün, yani son 1-1,5 ay gerçekten çok önemli. Çünkü bu son 1-1,5 ayda asıl gebeliğin yani şeyleri oluşmaya başlıyor. Kuzunun gelişimi, büyümesi, kuzu sıvısının, yani kuzunun içerisinde bulduğu sıvının artması ve koyunun memesinin artık süte hazırlandığı bir dönem olduğundan dolayı koyunun yoğun protein ihtiyacı yani %20, %30 oranında artacaktır. O yüzden bu son 1-1,5 ay gerçekten çok önemli. Zaten bu bölümde kuzunun oluşumu gerçekleşiyor. Gelişmesi son 1-1,5 ayda. O yüzden eğer dağda yani yayılması pek şey değil veya yayılıyorsa bile bir destek olması gerekiyor. Çünkü koyuna artık yetersiz gelir. Çünkü karnındaki sıvı artıyor. Kuzunun gelişimi, yani asıl gelişimi o zaman oluyor. Koyun memesi süte hazırlanıyor. Kolesterolü e, hazırlanıyor. Bunun için koyunun beslenmesi, bu zamanda beslenmesi gerçek anlamda çok önemli. Yani sonuç itibariyle kuzu ilk doğduğu ilk 25 gün asıl kuzu ölümlerinin yani %70, %80, %90'ı hatta ilk 25 günde meydana geliyor. Yani bu ilk 25 günde de bu kuzu ölümlerinin olmaması için, yani minimum seviyede olması için de kuzunun ana karnındaki son 1,5 ayındaki gelişimi gerçekten çok önemli ve bunun yanında ağız sütü. Koyunun ağız sütü biliyorsunuz ki kuzunun her şeyi, yani kuzunun bu doğduktan sonra hayata tutunmasını sağlayan bir sıvı. Aşırı derecede yani besleyici, protein ve mineral açısından. Yani kuzunun her şeyi, kuzunun hastalıklara karşı bağışıklığı. Yani o koyunun mesela bir koyun 5 yıl 5 yaşındaysa, yani 5 kuzu dünyaya getirdiyse o 5 sene boyunca koyunun bütün şeyleri, hastalıklara karşı mücadelesi ve bu hastalıklara karşı verdiği mücadelede geliştirdiği antikorların işte bu hastalıklara karşı savunma sistemi o koyunun o ağız sütünde mevcut. Yani şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi koyun ne kadar yaşı ilerledikçe tabii bu yaşın da bir belirli bir sınırı var. Mesela en iyi damızlık şeyi yani 7 yaşına 8 yaşına kadar maksimuma çıkar. Hatta 3 4 4. yılında maksimuma çıkar verimi, sonra düşmeye başlar. Yani bu koyunun veriminin artması aslında bundan ibaret. Mesela şöyle bir şey olabilir. Eğer koyun kuzuladığı zaman kuzuyu mesela bazı koyun şeyi büyütemiyor kuzuyu. Yani iyi olmuyor kuzu. Sütlü de olsa iyi. Bunun sebebi de ağız sütünün besleyiciliğinin ve şeyinin işte hastalıklara karşı mücadele şeyinin düşük olmasından dolayı kaynaklanıyor. Yani ağız sütünün kalitesinin düşüklüğünden dolayı kaynaklanıyor. Bu kalitesizliğini de artırmanın illaki tabii ki yolları var. Bunun en şeyi doğru beslenme. Yani koyunlara güzel beslenmesi bunda çok etkili. Yani koyunun bir şeye eğer ihtiyaç duyuyorsa ve o ihtiyaçlarını alamıyorsa doğal olarak ağız sütüne de bunu yansıtamayacak ve ağız sütü de o ölçüde yetersiz kalacak. Bunun için de bu son 2 ayda koyunlara E vitamini takviyesi ve selezyum takviyesi yapılması gerekiyor. Yani bu da Yeldif'te var mesela. Yeldif vuruyoruz. Hem de bu şimdi koyunun E vitamini eksikliğinden dolayı A sütünde de bu eksiklik olacak ve kuzudaki A sütü mesela beyaz kas hastalığı sorununu doğuracak kuzuda. Kuzuda beyaz kas hastalığı olacak. Yani A sütünde bu E vitamini eksikliğinden dolayı. Ama koyunda böyle bir sorun olmadığı zaman, yani vitamini de yerinde olduğu zaman A sütü de kaliteli olacak ve aynı zamanda bu kuzuya da aktarılacak. Çünkü bu kuzu bu A sütüyle hayata tutunuyor.
Onun kaliteli olması için de koyunun bu E vitamini, yani hele ki son 1,5 ayda takviyesinin yapılması gerekiyor bu kuzuların gelişimi için. Ve kuzu mesela öyle olduğu zaman iyi bakımlı ve bu dediğim şeylerin yapıldığı zaman kuzu daha sağlıklı, ya güçlü doğuyor. Yani hatta yapılan araştırmalar var. Mesela bu koyunların bu son 1-1,5 aydaki beslenmelerinin iyi olması. Yani bu 1,5 ay daha önemli ama tamamında önemli. Yani bu doğum, koç katıldıktan itibaren doğum olana kadar, hatta doğumdan sonra da koyunun iyi beslenmesi kuzuların yaşama tutunma, yani emzirme döneminde yaşama tutunma oranları %50 hatta %80'lere kadar çıktığı gözlemlenmiş, yani yapılan araştırmalarda. Yani bu çok önemli. Koyunların bu zamanda doğru beslenmesi. Hatta yani bu zamanda koyun başına 200 gramla 500 grama kadar tahıl verilmesi, hatta bu tahılın da şey olarak verilmesi, yani diri olarak verilmesi uygun görülüyor koyunlarda. Ve kaliteli kuru ot. Mesela biz normalde yoncadır. Yani kaliteli kuru ottan kasıtları yonca gerçekten, yani bulunmaz bir besin değerine sahip. Yani şeylerin, otgiller ailesinin kralı, kraliçesi denilebilir yani bu ot için. Kaliteli kuru ot lazım. Biz yulaf bulabildik bu sene. Yulaf veriyoruz. Yani o da iyi ama besleyiciliği biraz daha düşük. O yüzden bunu teneyle takviye ediyoruz. Mesela biz şu anda koyunlara 500 gram normalde mesela 500 grama kadar tene verilmeli, diri tene. Biz mesela 600, 650, 700 grama kadar tene veriyoruz. Çünkü yonca yoktur. Yulaf var. O yulaftaki eksikliği biz teneyle karşılamaya çalışıyoruz. Yani bu dönem gerçekten çok önemli. Yani koyunların bir de şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela alma sorunu oluyor. Yani koyun yeterli beslenemediği zaman, stres altına girdiği zaman koyunda almama, yani yavruyu sahiplenmeme durumu oluyor. Bunun sebebi de yani koyun kendi derdine mi düşsün? Yani kendi canının derdine mi düşsün? Kuzusunun derdine mi düşsün? İşte koyun yetersiz beslenme olduğu zaman veya stresli bir zaman olduğu zaman doğal olarak kuzuyu fazla umursamıyor ve almama sorunu oluyor. Bu da tabii ki bir işletme için büyük bir sorun. Yani büyük, bayağı bir sorun. Bir kuzu bile gerçekten bir işletme için çok önemli. Yani minimuma düzeye tutmamız gerekiyor. Şimdi gebelik döneminde de bir de şöyle bir durum var. Biraz önce de bahsettim. Yani ilk etapta, ilk olarak ilk 45 gündeki işte bırakmaları söyledim. Yani hiç farkında olunmuyor ama tekrar koça geliyor. 100. gününden sonra %2'lik bir bırakma payı var. Yani %2'nin üstünde bir bırakma olduğu zaman enfeksiyon hastalıklarından şüphelenmesi gerekiyor. 100. günden sonra bırakma oluyorsa eğer. Bunun için de yani en kısa zamanda bir ilaç tedavisi uygulanması gerekiyor. Bir veteriner hekime danışıp yani bir ilaç tedavisine başlanması gerekiyor. Çünkü Bu kuzu bırakmaları bizim hem işletme adına hem ülkemiz adına yani kaybedilmiş milli gelirimiz diyebiliriz yani bu kaybedilmiş kuzulara. Yani bir koyunculukta zaten hele ki bu kesimde biz sadece kuzu üzerine şey yapıyoruz yani işletmelerimiz. Çünkü bizim ırklarımız, yerel ırklarımız genelde yani et üzerine veya olduğundan dolayı yani bizim ana geçim kaynağımız kuzu, süt yok yani. Bizde süt şey yapmıyoruz. Sağımlık geliri olmadığından dolayı bizim yani anasız, kuzusuz anaların olmaması gerekiyor. Bunun için de tabii bu söylediklerime dikkat edilmesi gerekiyor ve koyunlar gerçekten çok stres olan hayvanlar. Yani gürültüde, yani ürkmelerde strese giren bir hayvan. Yem değişikliklerinde strese. Mesela bu dönemde yemlerin fazla değiştirilmemesi gerekiyor. Yani onda bile strese girebilen hayvan koyunlar. O yüzden bunlara tabii ki dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun dışında da yani doğuma gelecek olursak da doğum bizimki işte bir 20-25 tane başladı. Ben hatta bir kameramı kontrol etmek istiyorum. Çünkü bazen çekmeme sorunu olabiliyor. Ben burada konuşuyorum, konuşuyorum. Ondan sonra bir gidiyorum ki kapanmış. <laughs> Şimdi doğuma gelecek olursak da kuzu doğumlar bizimki şükür bir 25 tane falan koyunumuz kuzladı diğer alda. Onu da görmüştünüz zaten daha önce. Mesela o şeyde ikizlik oranı az oluyor. Çünkü onlar ilkbaharda yani erken yazın ortasında koça gelen koyunlar olduğu için biraz önce de söyledim. Verimlilik biraz daha düşüyor. İkiz oranı biraz az oluyor. Şu anda bu alda bulunduğum yerdeki koyunların doğumları başlamadı ama şeyler, karınlar bayağı büyüdü yani. Şubat'ın 4'üne 5'ine kuzlama başlayacak. Fazla sık bir kuzlama da olmasını tahmin etmiyorum. Yani günde 2 tane, 3 tane, bazı bir tane, bazı 4 tane olur. Yani 1-1,5 ay sürecek bir doğumdan bahsediyoruz. Yani bizim burada 75 tane burada koyunumuz var. 45-50 tane de orada doğum yapacak koyunumuz var. Diğerleri zaten doğurdu ve diğerleri de toklu zaten kuzu. Bunların da 1-1,5 ay süreceğini tahmin ediyoruz. Sürer yani günde 2 tane 3 tane. Bu esnada da işte bir kuzu anası bir koyunun yani 450-500 gram her kuzu için tene anlamına geliyor. Yani günlük 450-500 gram bir kuzu için annenin ihtiyaç duyuyor bu şeye. Tabii ikizlik çoğul doğumlarda genelde bizde ikiz oluyor yani 300 çok nadirdir. İkiz doğumlarda da bu oran tabii ki aynı şekilde artıyor. İkiz doğan bir şeye mesela günlük 1 kiloya kadar tene ihtiyacı karşılıyor. Çünkü koyunun kuzladıktan sonra %30 ile %55, %60 arasında ihtiyaçlar da artıyor. Çünkü kuzu emziriyor. Bu dönem de çok önemli. Bizim işte imkanlarımız biraz kısıtlı olduğu için biz pek buna uyum sağlayamıyoruz. Bizim yaptığımız şöyle bir şey var. Yapabildiğimiz şöyle bir şey var. Biz biraz daha proteine, yani yeme daha çok ihtiyaç duyan, biraz daha güçsüz koyunları ayrı yere topluyoruz. Oralara biraz daha farklı yem veriyoruz. Diğerlerinde bir yere. Mesela bu ağılımızda yani güçlü koyunları aldık buraya. Diğer ağılımızda zayıf koyunlarımız var. Çünkü yaylım da biraz yani yağışlardan dolayı, kurak geçtiğinden dolayı. O yüzden biz ancak bunu yapabiliyoruz. Ama normal olması gereken şu: teklerin ayrı bir yerde olması gerekiyor. Tek kuzu anaların, ikiz kuzu anaların ayrı bir yerde olması gerekiyor ki şimdi mesela bu ağılda 15 tane ikiz oldu diyelim ve teklerle aynı yemi yiyecek. Yani farklı bir yem yemeyecek. Halbuki onların teklere göre iki katı daha fazla yem yemesi gerekiyor. Ama işte bizim imkanlarımız el vermediğinden dolayı böyle yapıyoruz. Yani elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Ama olması gereken dediğim gibi öyle. Yani bir de ağların kalabalık olduğu zaman işte kuzuları sahiplenmeme durumu da olabiliyor. Strese giriyor yani kalabalık yerde. Yani biraz daha ferah olması gerekiyor. Yerlerin kesinlikle kuru olması gerekiyor. Buradaki gibi yani doğum yerlerinin kuru, sıcak olması gerekiyor. Aydınlık olması gerekiyor doğum yerlerinin ve sürekli kontrol edilmesi gerekiyor. Yani ben mesela doğum zamanında buradaki iskembeye oturuyorum mesela. Saatlerce oturduğum oluyor. Bakıyorum yani bazen sabaha kadar beklediğim oluyor. Çünkü aksilik oluyor yani şöyle söyleyeyim. Beklemediğin zaman doğumlar hep normal gerçekleşiyor. Ama beklemediğin zaman mesela geçen sene bekledim bekledim hiçbir aksilik olmadı. Doğacak kuzu da yoktu. Bayağı bekledim. 10-15 gün aldı neredeyse sabaha kadar bekliyordum. Bir gün beklemedim. Yani akşam saat 11-12'de son bir kontrol ettim. Uyudum. Sabah kalktığımda bizim ala kız vardı. Yani ala koyunumuz vardı bir tane. O mesela doğum yapmış. Kuzusu zardan çıkamamış, ölmüştü. Sadece o gün beklemedim ama o gün bir tane kuzumuz ölmüştü. O da bizim için bir zarar. İşte bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Yani şimdi doğumlar başladığı zaman tabii ki bunlarla ilgili videolar çekeceğim doğum zamanında. Nasıl yaptığımızı, nasıl olduğuyla ilgili videolar çekeceğim. Abi mesela yavaş yavaş şeyler ediyor. Memelerini etmeye başlamışlar yakınlar. Yani bazısının 1,5 ayı var mesela. Bazısının 10 gün 15 günü kaldı. Bazı yavaş yavaş. Şu mesela şu kızım en erken doğacak. Doğuracak herhalde yani. Memesini bayağı etmiş. Umarım herkes için bereketli, bol kazançlı bir yıl olur. Yani biz de sonuç itibariyle bunun başını bekliyoruz. Yani bunu emek